Türkiye'de genellikle dış konular konuşulurken ve ekonomiyle ilgili tartışmalar devam ederken İzmir'deki deprem birdenbire gündemimizde ilk sıraya oturdu. İzmir'de bazı kaynaklara göre altı virgül altı, Kandilli Rasathanesi'ne göre altı virgül dokuzluk deprem ciddi sıkıntıya yol açtı. Dünyanın birçok ülkesinde bu tür depremler can kaybına yol açmazken bizde önemli kayıplara yol açtı ve bu depremin ardından önemli bir kısmı, yaklaşık kırk dört kırk beş tanesi dördün üzerinde bine yakın artçı sarsıntı kaydedildi. Neredeyse bine yaklaşan yaralı sayısı var. Kurtarma çalışmalarında e, aradan geçen süreye rağmen canlı çıkarılabilecek mi? E, inşallah tabii ki yaşamları kurtarılır ve bir anlamda mucize de gerçekleştirilmiş olur. Evet, deprem tartışıyoruz. Her depremden sonra tartıştığımız gibi yine benzer tartışmalar devam ediyor. Türkiye'de çok ciddi sıkıntılar var. Yani Türkiye bir deprem bölgesi, ancak buna karşı alınan önlemler var mı yok mu? Bu çok tartışılan konulardan birisi. Yani biz daha çok depremden sonra kurtarma çalışmaları ile öne çıkıyoruz. Ancak eğer depreme karşı yeterli, gerekli hazırlıklar önceden yapılmış olsa belki bu kurtarma çalışmalarını yapmayacağız. Çünkü binalar yıkılmayacak ve insanlar yaşamlarını kaybetmeyecek, enkaz altında kalmayacak. Şimdi bu konu yeniden gündemde. Yani niye bunu söylüyoruz? Mesela örneğin Bayraklı'da, İzmir Bayraklı semtinde yıkılan iki apartmanlar var. Doğanlar ve Rıza Bey apartmanları. Bunlara iki bin on iki ve iki bin on sekiz yıllarında çürük raporu verilmiş. Ancak insanlar e, binalarda e, oturmaya devam etmişler. Peki bu nasıl çözülecek? Nasıl bu mesele giderilecek? Şimdi bütün uzmanlar bunu tartışıyor. Yani Türkiye deprem kuşağında ama fay yasamız yok. Bununla ilgili bir çalışma var. Mecliste bekliyor. Yaklaşık bir yılı aşmış durumda ama bu fay yasası gündeme getirilmedi. Bir, birkaç kez de bunun önemine dikkat çekildi. E, bunun acilen çıkarılması istendi. Ancak yok. İl il deprem master planları var mı? O da yok. Ee, peki kentsel dönüşüm bilimsel bir şekilde yapılıyor mu? O da belli değil. Bu konuda bir sürü özel şirketler devrede. Yapı denetimini kim yapıyor? Bununla ilgili ciddi tartışmalar var. Bütün bunların devlet eliyle, yani kamu eliyle yapılması e, gerekiyor ve acilen bu konuda da önlem alınması gerekiyor. Ancak bu konuda ne yazık ki önlem alınabilmiş değil. Bizim İstanbul'u bekleyen bir tehlike var ve çok ciddi sorunlara yol açılacağı, açacağı söyleniyor. Hatta Türkiye'nin güvenliği açısından çok büyük öneme sahip. İstanbul'la ilgili de bir çalışma yok. Yani çürük binaların belirlenmesi ve bunların bir an önce depreme dayanıklı hale getirilmesi, yıkılıp yeniden yapılması, bütün bunlar henüz yapılabilmiş değil. yedinin üstünde bir deprem olacağı konusunda her bütün bilim adamları hemen hemen hemfikir ama buna hazırlık var mı? Bununla ilgili bir çalışma var mı? Yok. Bir sürü de yetki karmaşası var. Kimisinde belediyeler var, kimisinde afet işleri var, kimisinde işte Çevre ve Şehircilik Bakanlığı var. Yani herkesin bir konuda yetkisi var ve kimin nerede yetkili olduğu konusunda da tartışmalar var. Bunun için uzmanların talebi çok acil bir şekilde tam yetkili bir deprem kurulu oluşturulması ve depremlere müdahale etmesi. Şimdi bu depreme karşı mücadele konusunda özellikle İstanbul dedik, güvenlik sorunu dedik. Yani bunu neden söylüyoruz? Çünkü hatırlayın, bundan yıllar önce Amerika'da bin yılın tatbikatı diye bir tatbikat yapıldı ve bu tatbikatta işte Türkiye işgal planı gündeme getirildi isim vermeden. İşte bir deprem olacak ve ondan sonra Türkiye'ye müdahale planlanmıştı. Yani Amerikalıların yaptığı bir çalışmaydı ve buna bin yılın tatbikatı dendi. Bu tatbikatta bile bir deprem var. Yani İstanbul depremine göre kurgulanan bir şey var. Yani Türkiye'nin ne kadar güvenlik sorunu olduğunu göstermesi açısından ilginç bir tatbikattı. Ama buna rağmen gerekli önlemler henüz alınmış değil. Yani deprem konusu karşımızda ciddi bir şekilde duruyor. Türkiye gündemi şu anda bütün uzmanlar bunu tartışıyor ve bundan devamının geleceği, Türkiye'nin büyük depremlerle karşı karşıya kalacağı, Türkiye'nin bir deprem kuşağında olduğu, aynı ölçekte, aynı büyüklükteki depremlerde dünyanın gelişmiş ülkelerinde, işte Japonya'da, başka ülkelerde hiçbir insan yaşamını yitirmezken Türkiye'de ciddi kayıpların olması önümüzde duran sorunların başında geliyor ve bu deprem meselesi öyle gözüküyor ki daha çok tartışılacak. Evet, bunun dışında da dünya gündemi açısından önemli gelişmeler var. Ne var? Ermenistan-Azerbaycan meselesi devam ediyor. Ermenistan Başbakanı Paşinyan Rusya'ya tekrar destek çağrısı yaptı. Ancak Moskova'dan yapılan açıklamada tekrar aynı şeyler gündeme getirildi. Çatışmaların Ermenistan topraklarına ulaşması halinde yardım edilebileceği belirtildi ki bu da yani şu andaki yaşanan çatışmaların Ermenistan topraklarında değil, Ermenistan'ın yasa dışı bir şekilde işgal ettiği Azerbaycan topraklarında olduğu da bir kez daha Rusya tarafından resmi olarak dile getirilmiş oldu. Bu arada e, ateşkesle ilgili arayışlar sürüyor. Azerbaycan'da topraklarını kurtarmaya devam ediyor. Önümüzdeki günlerde bu nereye kadar gidecek hep beraber göreceğiz. Peki Libya'da ne oluyor? Libya'da da sürpriz bir gelişme oldu. E, Türkiye'nin desteklediği Başbakan Serraç otuz bir Ekim'de istifa etme kararı almıştı. otuz bir Ekim geçti. Tam otuz bir Ekim o Sarrac'ın verdiği gün geldiği sıralarda Sarrac'tan bir açıklama geldi ve istifa kararından vazgeçtiğini bildirdi. Bu açıklama öncesinde de Almanya'dan Serrac'a istifasını ertelemesi çağrısı gelmişti. Belli ki önümüzdeki günlerde Libya'daki gelişmelerde Serrac önemli bir söz sahibi olacak. Bu tabii Türkiye'nin bir anlamda istediği bir durum. Almanya'dan bu istifa öncesinde, yani istifadan vazgeçilmesi öncesinde bir çağrı gelmiş olması da önemli. Evet, bir başka konu Fransa. Fransa'da ciddi kargaşalıklar yaşanıyor. Özellikle Fransa'da Hazreti Muhammed'e karşı yönelik Hakaret içeren karikatürün yayınlanması, bunu bizzat Cumhurbaşkanı'nın desteklemesi, bunlar tabii Macron'un desteği e, ciddi sıkıntılara yol açtı ve birçok yerde Fransızlara karşı saldırılar gündeme geldi. Hem e, başka ülkelerden hem de Fransa'nın içinde şiddet olayları arttı. Macron geri adım atmak zorunda kaldı. Bu Fransız dergisinin Hazreti Muhammed'e yönelik hakaret içerikli karikatürüyle ilgili olarak bu karikatürlerin uyandırdığı duyguları anlayabiliyorum ifadesini kullandı. Ancak bir anlamda sıkışmış vaziyette ve için içinden çıkmaya çalışıyor. Bu izlenimi edindik. Bu arada başka bir gelişme daha oldu. Biliyorsunuz Fransa'nın Türkiye'deki büyükelçisini elçisi Paris'e geri çağrılmıştı ve istişarede bulunmak üzere çağrıldığı bildirildi. Şimdi bu büyükelçinin tekrar Türkiye'ye döneceği açıklandı. Bu da iki ülke ilişkilerinin normalleşmesi açısından bir önemli bir gelişme. Evet, ne yazık ki dünyadan size gerek ülkemizden gerekse dünyadan çok olumlu haberler veremedik. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Bir tarafta deprem, diğer tarafta uluslararası gerilimler, sıkıntılar, işte karmaşa. Bakalım önümüzdeki günlerde neler göreceğiz.
C R I TÜRK.